Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere şimdiden keyifli, bereketli, mucize dolu, şans dolu, güzel bir hafta diliyorum. Haftanız hareketli, haftanız bereketli geçsin. Yüce Rabbimin rahmeti de üzerinize, sevdiklerinizle beraber olsun diyorum. Evet sevgili güzel gönül dostlarım, burada eril ve dişil arkadaşlarım, kendi hikayenize uyan kısımları baz alın. Sizin hikayenize uymayanları da lütfen evrene gönderin. Fallarımız kolektife hitap ediyor. Bu arada videoyu sonuna kadar izledikten sonra alma verme dengesi adına beğen tuşuna basarak kanalımıza abone olarak buradaki hizmetin, emeğin karşılığını vermiş olursunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Tamamen arkadaşlar gaybtan haberdar değiliz, müneccip değiliz. Enerji okuması yaptığımız için duru görü enerjim, telvelerin sembolü doğrultusunda sizlerin merak ettiği sorulara yönelik birer nebze ışık olacağına duru görü enerjimle inanıyorum. Aşk, iş, sağlık, aklımdaki kişi, her gün yepyeni birer video sizlerin huzuruna yüklüyorum. Sizlere şimdiden tekrar tekrar teşekkürlerimi gönderiyorum. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum sevgili dostlar. Evet, burada yeniden başlama kararı almış olduğunu hissediyorum. Bir şeye yeniden başlıyorsun ama tam başlıyorsun, tam karar alıyorsun, birdenbire yarım kaldığını hissediyorum. Kısır bir süreç içerisindesin. Aslında bu kısır bir süreç seni korkutmasın. Biraz da başkaları çok hayatına, özel hayatına, iş hayatına burada burnunu soktuğunu görüyorum. Özellikle Y ve U harfinde ve A harfinde bir kişi. Bu kişi erkek olduğunu hissediyorum. Burada tam düzenini oturtacaksın, tam bir şeylere karar vereceksin. Tam böyle aldığın kararın arkasında duracakken hop biri burnunu sokuyor. Yani enerjini düşürüyor. Aslında sen bu insanlara karşı, hani bu burnunu sokanlara karşı önlemini, tedbirini lütfen al. Çünkü senin de duru görü enerjin çok yüksek olduğunu hissediyorum. Sezgilerin doğrultusunda lütfen bu dönem hareket et. Yani biraz daha uyanık, biraz daha mantıklı ol. Çünkü bu süreç senin lehine işleyecek. Enerjini sürekli düşürdükleri için de burada aldığın kararlarda, atacağın adımlarda, tam başlangıçlarda ertelenmiş olduğunu hissediyorum. Para konularında hayırlı bir Burada gelişme görüyorum. Para konusunda hayırlı bir gelişmelerin var olduğunu görüyorum sevgili arkadaşım. Evet, burada şöyle bir durum var. Şimdi niyetiniz niyetimdir, niyetim de niyetiniz olsun diyorum. Aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız, bakın giderken yalanlar söyleyerek gitmiş. Aslında yalan konuşarak zaten sizin enerjinizi, duygunuzu sömürmüş olduğunu görüyorum. Bu kişi egosundan ve tamamen size karşı gizlediği gerçekler de var. Gizlediği gerçekler var. Ketum. Bu kişi çok ketum ve gizem dolu bir insan. Ama giderken de bir yalanla, bir bahaneyle, bir entrikayla sanki gitmiş. Aslında burnu yere düşse almamak için o burun benim değil diye belki de böyle bir manipüle edebilir bu kişi. Bakın o kadar egolu ki, o kadar egolu ki çok büyük konuşmalar yapmış olduğunu hissediyorum. Büyük konuşmuş. Ben büyük konuşanları gerçekten burada hep söylüyorum. O söz, o konuştuğun her neyse sonraki zamanlarda sınavın oluyor. Bu kişi asla dediyse, bizden olmaz dediyse, bu kişi burada tamamen ego çalıştırmış sizinleyken. Yani egoluk fazla ağır basıyor. Aslında sizinle iletişime geçmek istiyor. Bu eşinizdir, sevgilinizdir, eksinizdir. Bakın sizinle iletişime geçmek istiyor. Aslında geçmek için bu kişi yollar da arıyor. Yollar da arıyor. Ve burada biraz heyecan da var bu kişide. Çünkü siz son zamanlarda çok fazlasıyla aklına düşmüş olduğunu hissediyorum. Ve bu son zamanlarda uykusuz geceler yaşanmış, stres yaşanmış, stresle, gerilimle beklenilmiş bir durum var. Ve o kadar fazla sabır göstermiş, o kadar fazla sabretmişsiniz ki yaşadığınız küslük, iletişimsizlik, bu konu her neyse bakın kendinize uyarlayarak alın. Ve buradan sebebi her neyse, neden kaynaklıysa sizin aranızda böyle bir soğuk enerji görüyorum. Aklınızdaki kişi sorunsuz, aklınızdaki kişi böyle bir havalı, bir bütün olamamışsınız. Sizinleyken hani hep sen, yani hep ben, hep ben, hep ben. Biz olamadık diyorsunuz. Bakın hep kendisini düşünen, kendi çıkarlarını düşünen, kendini, enerjisini besleyen, alma verme dengesini burada değerlerini şaşmış bir partnerden bahsediyorum. Ve buradaki durum, siz bir olamamışsınız, siz bütün olamamışsınız. Kendi çıkarlarını sürekli düşünen, sürekli kendi çıkarları doğrultusunda hareket eden ve burada çok hızlı, ani karar verip Kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiği için sorumluluk duygusundan kaçan bir kişi var. Biraz toy enerjide, enerjisi oturmamış olduğunu da ayrıca hissediyorum bu kişinin. Ve burada şöyle bir durum var. Sorumluluk duygusu tamamen sizinle olan o süreçte toyluk enerjisi ve ego enerjisi fazlasıyla çalışmış. İlgide alma verme dengesi, sorumluluk duygusu bu kişide yokmuş. Çünkü ona çocukluğunda da sorumluluk verilmemiş olabileceğini de hissediyorum. Ve size sıkıntı, size maddi olarak da sıkıntı yaşatmış. Ve şimdi burada siz ya da o bu ilişkide biri yeter demiş, artık bir dur demiş. Biri birine sesini fazlasıyla bir yükseltmiş ama burada giderken de yalanla konuşarak gitmiş olabileceğini hissediyorum. Ama biri birine bir yeter artık. Yani bir denmiş, artık bir dur denmiş, bir kendine mi gel dedin, artık böyle bir bardak taşmış. O kadar sizi böyle sinirli, öfkeli bir noktaya getirmiş ki bu kişi. Tabii ki şimdi bunun istediği aslında sizinle zıtlaşmak, aslında sizinle bu kadar ters düşmek değilmiş. Birbirinize yıldızlarınızın da zıt olduğunu hissediyorum. Yani zıt kutupsunuz biraz ama şöyle bir durum var. Tabii ki bir yanınız onu çok isterken, sesini duymak isterken, iletişime geçmesini beklerken sabır enerjisi çok fazla çalıştırdığınızı görüyorum. Ve şimdi bu kişi sizinle bir iletişim enerjisi sağlayacak. Bakın, bir iletişim enerjisi sağlayacak. Ama sizin içten içe iç sesinizde dua enerjiniz de çok yüksek. İletişime geçmesini, onun sesini duymasını da o kadar çok özlemişsiniz ki keşke bir mucize olsa. Bunu dediğinizi hissediyorum. Eski günlerimize dönsek. Evet, aklınızdaki kişi bu ayrılıktan sonra, bakın iletişim kopukluğunuzdan sonra bayağı bir bocalamaya girmiş. Açıkçası korkularıyla, size yaşattıklarıyla da sınanmış. Uykusuzluk, burada depresyon, burada pişmanlık, burada acı çekme ve buradaki durum bu süreçte fazlasıyla onu yormuş olduğunu görüyorum. Özellikle iki kişiden kaynaklı bu kişinin sınandığını, bu kişinin dara da düştüğünü görüyorum. Şimdi ben şöyle aslında her ikisini desteklemek istiyorum. Evet, hem hane tabağına da niyet alalım hem de fincana niyet alalım. Ne görüyorsam sizlere detaylı, eksiksiz anlatacağım. Aslında ikiniz de nasipli ve kısmetli insanlarsınız. Bakın, <clears throat> Evet, şimdi burada bu kişi pişman mı? Pişmanlığı var. Siz istiyorsunuz pişman olsun. Çünkü bana ettiklerini de kendi de yaşayarak benim ne çektiğimi anlasın istiyorsunuz. Zaten o süreçte acı çekmiş, o süreçte fazlasıyla pişman olmuş, uykusuz geceleri ve şu an keyifli vakitlerde değil. Bakın, keyifli vakitlerde değil. Çok burada dengesi şaşmış olduğunu da hissediyorum. Sevgi, o kadar fazla merhamet ve o kadar fazla birlikteyken eğlenceli, heyecan katan, koruyan, kollayan birisiniz. Sizin sahiplenici gücünüz çok yüksek. Siz buna hayır dememişsiniz. Fazlasıyla bolluk, bereket enerjisi sizin tarafınızdan kişinin üzerinde olduğunu görüyorum. Aslında bu kişi kendiyle baş başa kalıp kalbinin sesini dinleyip, bakın kalbinin sesini dinleyip bu kişi sizinle bir iletişime geçecek olduğunu görüyorum. Kaybetme korkusu başlamış bu kişide. Kaybetme korkusu başlamış. Yani ben burada bir 21'i çok net hissediyorum. Bu Haziran 21 olabilir, 21 gün olabilir, saat 21 olabilir, Temmuz 21 olabilir ama bir 21 rakamı çıkmış sevgili arkadaşım. Ya da siz 21'inde ayrıldınız geçmiş olduğumuz dönemde. Burada sana uyanları baz al lütfen. Şimdi bu kişi kaybetme korkusu yaşıyor ve bu kaybetme korkusundan zaten bir atağa geçecek. Kendisi de aslında bunu planlamış, bunun planında ama bir strateji, bir kurnazlık yapacak. Yani böyle pat diye ne haber, nasılsın, iyi misin, seni çok özledim, seni çok kırdım demeyecek. Bu çok iyi biliyor. Karda yürür iz belli etmez. Biz bunlara sinsirella diyoruz. Erkeği de olsa, bayanı da olsa. Sinsi, çok sinsi, akıllı. Böyle kendini çok akıllı zannediyor ama siz buna kaybetme korkusunu vermişsiniz. Bu bir kafasına dank etmiş. Bu güzel. Kendi hayatında bir mahkemesi var. Bir de aileyle ilgili bir parası var bunun. Bunları da elde edecek olduğunu görüyorum. Evet sevgili güzel arkadaşlarımız, bakalım şimdi burada. Evet, arkadan dönen dolap, arkadan çevrilmiş işler açığa çıkıyor bu dönem. Yüzleşmeler, bakın yüzleşmek zorundayız diyorsun. İlahi adalet sillesini vuruyor. Kimler canınızı yaktıysa, kimler sizi kırdıysa ilahi adalet sillesini vuruyor. Yüzleşmeler oluyor. Ve burada bu yüzleşmeden sonra rahat bir nefes alacağım bir süreç başlıyor. Her adımında bir tuzak, her adımında, her iyi niyetinde bir tuzak kurulmuş sana. Bunlarla yüzleşme yapıyorsun.
Çok cesurca davranacak ve çok kararlı olacak olduğunu da ayrıca görüyorum. Artık böyle o karanlık günler bitiyor sevgili arkadaşım. Artık o içinize attığınız, artık o kırılmasın, bu incilmesin, aman efendim. Onun da zor gününde, bunun da dar gününde hep yanında olayım. Senin de zor günün, senin de dar günün vardı. İşte o yüzleşme günü geliyor. İçindeki tuttuklarını hepsini artık söylüyorsunuz. Burada dediğim gibi her adımında bir tuzak kuran, ayağını kaydırmaya çalışanlara karşı cesurca davranacaksın ve artık burada cesurca bir yüzleşme, o karanlık yönler, o karanlık yüzlerini açığa çıkartacağım bir süreç başlıyor artık senin lehine. Sonrası da sizi üzen olayların üzerine üzerine gidiyorsunuz. Belki bu iş hayatınızda, belki evlilik hayatınızda, belki akrabalar arasında ama bu durum her neyse yüzleşmeler var ve bu yüzleşmeyi yapacaksınız. Artık sizi üzen olayları, sizi üzen insanları geride bırakacaksınız ve artık kendinize yeni bir sayfada açacaksınız. Sizi ben hırslı görüyorum. Sizi ben bu konuda azimli görüyorum. Sonu güzel olacak ama sonu güzel olacak. Netleşmeye başlayacak. Hayatınızda yarım kalmış bir konunuz var. Bu konunuz netleşmeye başlıyor. Kafanı kurcalamış. Epeydir seni uğraştırmış. Epeydir de burada çaba da vermişsin. Bu netleşmeye başlayacak. Ama çok arada kaldığın bir konuyla ilgili netlik elde ediyorsun. Bu konu her neyse hal olacak sevgili arkadaşım. Ama siz sonrası bakın bu acaba eşiniz gelince ya da partneriniz gelince mi? Çünkü siz bir ketum, böyle bir vurdum duymaz. Artık bu yüzleşmelerden sonra o kadar çok dik duracaksınız ki tavrınızı siz belirleyeceksiniz. Taviz bile vermeyeceksiniz. Bakın bu yüzleşmelerden sonra, bu işlerin çözülmesinden sonra buradaki durum tamamen taviz vermeden artık ketum, artık vurdum duymaz, başım dik bir şekilde kendimden emin bir şekilde davranacağım diyerek böyle bir seni güçlü görüyorum. Özellikle burada şöyle de bir durum var. Bakın toplu bir erkek ama bu erkek kol kısımlarından kaslı, hafif böyle göbekli. Bu erkekte sevgili arkadaşım M harfi, K harfi ve F ve özellikle E harfi. Ben bu kişinin toprak ve su elementine mensup olabileceğini ama burada tabii ki yükselen güneş burcu, ay burcu, bakın Olabilir. Şimdi burada burçlar bu değilse hikaye buysa da baz alabilirsin. Ama size bu erkekten bir teklif geliyor. Biri size bir teklif sunacak. Bu abiniz olabilir, eşiniz olabilir, iş arıyorsunuzdur, belki devlet kapısında, belki de size bir ortaklık ama size bir teklif sunulacak. Sizin en sıkıntıda olduğunuz bir anda. Ve bu kişi tamamen bu sıkıntılı olduğunuz anda bu teklif size ilaç gibi gelecek. Aslında bu sizi bilen, bu sizi tanıyan biri. Yaklaşımı, bu teklifi sizin biraz kafanızı karıştıracak olduğunu da hissediyorum. Biraz ön yargılı olabilirsin, biraz ikileme düşebilirsin ama bu kişi iyi niyetle geliyor. İyi niyetle bu teklifi sunuyor. Belki de sana bir sorumluluk verecek. Ama dediğim gibi bu teklifi iyi düşün, iyi taşın, kendini bunaltmadan, kendini dara sokmadan, burada fazla evham yapmadan bu teklif güzel bir teklif. Aile içinde özellikle iş alakalı, aile içerisinde böyle uzak bir şehir ya da uzak bir yerden beklediğiniz bir haberiniz varsa ve uğraştığınız, özellikle uğraştığınız bir konuyla ilgili bakın, yolunuz daha önce açıkmış, maddi ve manevi sorunlar yüzünden de gidememiş olduğunu görüyorum. Daha sonrası gitme kararı verdiğinizde de bazı bir evrak ya da bazı belgeyle ilgili ya da sıkıntılarla karşılaşmış olduğunuzu görüyorum. Gidememişsiniz ve bu yol sizin için çok önemliymiş. Belki de bir evrağınız, belki de bir belgeniz eksikti ya da o gün bir şeyler unutuldu, geç kaldınız, yetişemediniz. Bir şeyin eksikliği varmış üzerinizde. Ama dediğim gibi bu yolunuz tekrardan açık sevgili arkadaşım. 8 gün, 8 hafta, ayın 8'i, 18'i, 28'i ama 8'i vade net yansımış. Ve bu iş her neyse sizin ve soy isminiz sizin için çok önemli, gelecek de vaat eden bu bir işse bakın bu bir gideceğiniz yerde sorumluluk alacağınız bir şehirse yine diyorum size eli kulağında 8'li vade içerisinde bu işiniz hallolacak ve siz bu yola gideceksiniz ve çözülecek olduğunu görüyorum. Bu işte karlı, bu işte güçlü ve cesur. Bakın cesur olacaksınız. Size özellikle evinde ve çevrende ön yargılı, burada bakan birinin yumuşadığını da göreceksiniz. Yükünüz var, çok güzel. Ama bu yük toplanmış ama bir türlü karar verilememiş. Henüz karar verilememiş bu yük ya da bu eşyanın haneden çıkıp çıkmasına karar verilmemiş. Ya da bir ofis değiştireceksiniz ama karar verememişsiniz. Ya da bir şey yapacaksınız, valizi topladınız ama karar veremediniz, değil mi?
Bununla ilgili açık bir süreç başlıyor. Bakın, bununla ilgili açık bir süreç başlıyor ve hayırlı bir sonuçla tamamlanacak. Yani gidiyorsunuz, taşınıyorsunuz. Belki de anahtar sahibi oluyorsunuz. Belki de mevki sahibi oluyorsunuz. Tamamen kolektif sonuçta falımız. Ama dediğim gibi bunun önü açık olduğunu ayrıca hissediyorum sevgili güzel arkadaşım. Allah yolunuzu, bahtınızı, nasibinizi açık etsin İnşallah. Evet, neler yaşadıysan, bu sana sıkıntı veren, özellikle geceleri uykunu bölen, ne yaşadıysan, nelerden sınandıysan bununla ilgili bir göz aydınlığınız var. Hanecek seviniyorsunuz. Bir muradın, hacetin bu yakın zaman içerisinde yerine gelmiş olduğunu görüyorum. Bu bir mahkemedir, bu bir evliliktir, bu bir iş mahkemesidir, bu bir telfidir ama yerine gelmiş olduğunu görüyorum. Muradınıza ermiş olduğunuzu hissediyorum. Telveler ve duru görü enerjimin sizlere mesajı bu yöndeydi sevgili dostlarım. Kanalımıza abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız ben de burada derecemi ve enerjimi arttırmış olurum. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videoyu izledikten sonra beğen, kanala abone ol ki bu tamamen sana uysun sevgili arkadaşım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.